Sevgili aslanlar, tam anlamıyla parlayacağınız, liderlik yeteneklerinizi sergileyeceğiniz ve hayatın sahnesinde ışığınızı yayacağınız bir ay olacak. Kartlar, özgüveninizin artacağını ve çabalarınızın karşılığını alacağınızı müjdeliyor. Ağustos ayının genel enerjisi, Aslan Burcu'nun doğasına en uygun kartlardan biri olan Güneş ile aydınlanıyor. Bu, netlik, başarı ve canlılık dolu bir dönemi işaret eder. Zorluklar geride kalıyor, belirsizlikler dağılıyor. Kendinizi her zamankinden daha enerjik, iyimser ve ilham dolu hissedeceksiniz. Hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda başarılar elde etmek için harika bir zaman. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Aşk ve ilişkilerde tılsım onlusu beliriyor. İlişkilerde sağlam temellerin, güvenliğin ve kalıcı mutluluğun sembolüdür. Eğer bir ilişkiniz varsa, ilişkinizin bir sonraki seviyeye taşınabileceği, aile kurma veya mevcut bağları güçlendirme zamanı olabilir. Uyum ve huzur ön planda olacak. Bekar aslanlar için ise uzun vadeli ve ciddi bir ilişki potansiyeli yüksek. Kariyer ve finans alanında Asa Şövalyesi dinamik ve tutkulu bir enerji getiriyor. Bu, yeni projelere atılmak, risk almak ve cesur adımlar atmak için harika bir zaman. İşinizde liderlik vasıflarınızı sergileyebilir, yeni fırsatların peşinden gidebilirsiniz. İş seyahatleri veya yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Finansal olarak cesur yatırımlar veya hızlı kazanç fırsatları ortaya çıkabilir, ancak bu konuda aceleci davranmaktan kaçınmak önemli. Enerjinizi doğru yönlendirdiğinizde kariyerinizde önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Ruhsal durumunuz ve kişisel gelişiminiz için Kılıç Kralı kart, zihinsel berraklık ve mantığın ön planda olduğunu gösterir. Bu dönemde duygusal kararlar yerine rasyonel düşünmeyi ve objektif olmayı tercih edeceksiniz. Karmaşık durumları analiz etme ve çözüm bulma yeteneğiniz artacak. Kendinizi daha disiplinli ve odaklanmış hissedebilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.